Benim adım Neslişah Yılmaz. 8 yaşındayım. Sait Ete İlkokulu'nda 2. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle burada bu koltukta olmaktan çok mutluyum ve bir o kadar da heyecanlıyım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği bu güzel bayramda böyle bir imkanı elde etmek hem benim için hem de arkadaşım için çok büyük bir onur. Evet, biz çocuğuz. Yarının büyükleri olan çocuğuz. Ve tabii ki de bir takım haklarımız var. Bu güzel günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk biz çocuklara hediye etti. Biz çocuklar dünyanın en değerli varlıklarıyız. Hepimizin oyun oynamaya, öğrenmeye, sevilmeye ve güvende olmaya hakkı var. Bizim de hayallerimiz var. Daha güzel bir dünya istiyoruz. Daha adil bir dünya, daha mutlu çocuklar istiyoruz. Biz de bu güzel hediyenin kıymetini bilelim. Haklarımızı öğrenelim. Birbirimize saygı duyalım. Çevremize iyi bakalım. Unutmayalım ki bugünün küçükleri yarının büyükleri olacak. Bizler geleceğin avukatları, doktorları, öğretmenleri, mühendisleri, sanatçıları olacağız. Ülkemizi daha da güzelleştireceğiz. Hepimize mutlu, neşeli ve haklarımızın bilincinde olduğumuz nice 23 Nisanlar diliyorum.
Bekle bir saniye, ben değil. Haklısın ama olmadı.
Herkese merhabalar. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim adım Yavuz Yılmaz. 8 yaşındayım. 2. sınıfa gidiyorum. Sait Ete İlkokulu'ndayım. Çocuk olarak haklarımızın farkındayız. Öncelikle güvende yaşamak, eğitim almak ve düşüncelerimizi özgürce ifade edebilmek haklarımızdandır. Ayrıca bolca oyun oynama hakkımız olduğunu da biliyoruz. Bize bu bayramı hediye eden Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ederiz. Birlikte nice 23 Nisan'larda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hukuka, Allah'a, mesleğin onuruna,
Olmadı, baştan başlayalım. Ahlaki, hukuka, ahlaka. Çünkü bizde öyle. Tam yapmazsan metni yemin olmamış oluyor. Hukuka, bunu söyler misin? Telaffuz eder mi? Ahlaka.
ahlaka,
Hah, güzel, aferin. Şimdi baştan başlayalım.
hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusumun ve vicdanımın üzerine and içerim.
Ahlak. Baştan sonra şey Hadi bakalım. Seni Fahri avukat yaptık, tamam mı? Arkadaşlar. Başlasın mı?
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
İşte.